Geçmişin kültürü, geleceğin çizgisi. Yaratıcılığın üstün teknolojiyle buluştuğu nokta. Işıltılı, zarif. İddialı, dayanıklı. Zarafetle bezenmiş, ışık saçan bir güç. Kristal camda çok özel bir marka. Efendi. Efendi camının keşif yolculuğu, zarif, parlak, şeffaf ve aynı zamanda dayanıklı bir kurşunsuz kristal camı otomatik olarak üretebilme arayışıyla başladı. Yüksek bulaşık makinesi dayanımına sahip, fark yaratacak iddialı bir marka için çalışmalara başlandı. Donanım, tecrübe ve bilgi birikimi açısından önemli olanaklara sahip Şişecam Cam Araştırma Merkezi'nin başarılarıyla kendini kanıtlamış mühendisleri, üç yıl süren yoğun bir araştırma geliştirme çalışması yürüttü. Bulaşık makinesi dayanımını arttırmak için uzun soluklu çalışmalar, aylar süren deneyler yapıldı. Pek çok farklı cam kompozisyonu denendi. Ve özel bir kimyasal bileşime sahip kurşunsuz kristal cam, Efendi yaratıldı. Bu özel cam kompozisyonu için yeni bir üretim teknolojisi geliştirildi. Hiçbir ayrıntının gözden kaçırılmadığı incelemeler yapıldı. Geliştirilen özellikleriyle doğaya ve zamana meydan okundu. Efendi ürünleri, Avrupa E N on iki bin sekiz yüz yetmiş beş standardına göre bulaşık makinesinde iki bin devir üzerinde yıkamaya dayanıklılık gösterdi. En olumsuz saklama koşullarında bile atmosferik korozyona uğramadı. Efendi ürün gamının oluşturulmasında yaratıcı bir tasarım ekibi, detaycı ve titiz çalışmalarıyla fonksiyonelliği estetikle harmanladı. Özel formlara imza attı. Şampanyadan beyaz şaraba, kırmızı şaraptan margaritaya, martini'den viskiye, rakıdan biraya ve şerbetten çaya çok geniş ve özel bir ürün gamı yaratıldı. El üretimi sürahiler, karaflar ve diğer aksesuarlarla tamamlanan Efendi koleksiyonu iki yüze yakın eşsiz ürünüyle göz kamaştırıyor.
Özel cam kompozisyonu ve özel üretim teknikleri sayesinde yüksek kimyasal dayanıklılığa sahip F and D, göz alıcı parlaklığı, mükemmel şeffaflığı ve üstün kalitesiyle kristal bir camın sahip olması gereken tüm uluslararası değerleri aştı. Elde edilen sonuçlarla F and D cam kompozisyonunun patentini alan Paşabahçe, bu buluşuyla dünya cam sektöründe büyük yankı uyandırdı. F and D, kurşunsuz kristal camda çok özel bir marka oldu.